Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi Instagram'ın hikaye bölümünde yepyeni kareler paylaştı. Ve Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin son final çekilişinde gelinlik elbisesiyle yepyeni bir karesini paylaştı ve gelinlik elbisesinin altına bot giymiş ve tüm sevenler de gördü. Demet Özdemir rahatına çok düşkün ve dizide bile rahatına düşkün birisi. Sizler için yepyeni bir kareleri sundum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Ve eğer bu videomu da beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.